Başım. Başımın içinde terekeler çalıyor yeminle. Şu halimize bak komutanım genelkurmayım. Telef ettiler bizi canım dünürüm, ne telef.
Kalender Ağa, sizi bu hale kim getirdi böyle?
Kimliği belirsiz bir takım kişiler komutanım.
Nasıl kimliği belli? Kimliği nasıl belirli? Şahsım olan ben bizzat onların size sıfatını, eşkalini ve dahi soy ağaçlarını bile verebilirim.
Allah Allah. Kimmiş peki bunlar?
Möhteber Duran, Ayşe Maksut, Asiye İnceoğlu. Bu karıların hepsinden şikayetçiyim.
İyi de bunlar sizin...
Değil! Onlar benim hiçbir şeyim değil. Baksana beni nasıl silkittiler. Benim elimde kapı gibi doktor raporum var artık.
Peki şurayı imzalayın madem.
Kalender Beyciğim, pardon, bu meseleyi fazla büyütmeseniz mi? Hani aile içinde halletsek.
O olmaz. Bu konu artık kamuya mal oldu. Komutanım benim. Sizce bu karılar kaç yıl yer?
Ha, orasını ben bilmem. Bundan sonrası artık hakimin bileceği iş.
Siz bir hakimle konuşsanız da şunlara bir temizinden 10 yıl verseniz.
Kalender Bey ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına ya?
Benim ciğerim. Fırsat bu fırsat. İyice bir düşün. Söylemek istediğin bazı şeyler olabilir.
Nasıl yani, ne gibi?
Yani diyorum ki belki bir eşkal vermek isteyebilirsin. Bir robot resim falan çiziktirtebilirsin. Şey diyorum. Belli Allah'ım diyorum.
Yok canım. Kalender Bey yok öyle bir şey. Unutun onu, rica edeceğim. Yok öyle bir şey. Tamam.
Ey.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa şikayetçi olduğunuz biri daha mı var?
Yok yok. Kim olabilir ki? <laughs> Kalender Bey hepsini anlattı. İsimlerini saydı. Tek tek. <laughs> Yok öyle bir şey. Yok.
Paşa gönlüm bilir. Ama ben sana diyeyim. Daha sonra kafanı taşlara vurabilirsin. Ama senin kafanı her daim taşlara vuracak biri var Allah'tan. Verin bakalım.
İmzala bakalım Kalender Ağa.
De haydi. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Getir bakayım elini. Sen de ver ciğerim komutanım. Devlet, millet, el ele. Rahatladım vallahi.